Eşimin tehdidi zoruyla mahkemede karşılıklı imzayla boşanmak zorunda bırakıldım. Allah katında eşim benden ayrılmış, boşanmış sayılır mı? Ben ayrılmak istemezken tehditle boşanmak dinen geçerli midir?
Şimdi eşimin tehdidiyle mahkemede diyor değil mi?
Evet hocam.
Bak şimdi o mahkeme huzurunda orada herhangi bir tehdit söz konusu değil. Orada diyebilirdi, bu beni tehdit etti, benim kabul etmemi istiyor. Orada dış görünüş itibariyle herhangi bir şey yok. Karşılıklı rızayla boşanmıştır. Eşi tehdit etti mi etmedi mi meselesi, yani o dış görünüş tamam. Ben bunu kabul ettim. Şimdi burada bugünkü mahkemelerdeki karşılıklı rızayla boşama meselesi başka bir şey. İslamiyet'teki boşama başka bir şey. İslam'da biliyorsunuz kadının ayrıca bir boşama yetkisi vardır. Erkeğin ayrı bir boşama yetkisi vardır. Yani kadın kocasını boşamak istediği zaman kocasının onayına muhtaç değildir.
Tek taraflı.
Tek taraflı boşar. Erkek karısını boşamak istediği zaman karısının onayına muhtaç değildir. Ve kadın boşamak istediği zaman araya hakemler girer ama hakemlerin yaptırım gücü de yoktur. Şimdi buradaki boşama, erkek boşamak istiyor ve kararı da vermişse tamam, geçerlidir. Kadın boşamak istiyor, kararı da vermişse bir geçerlidir. Biz karşılıklı rızayla şey yaptık. Orada sadece şu söz konusu olur. Yani nafaka, şu bu falan, onlar ayrı ama boşama geçerli olur.
Yani illa her iki tarafında rızası gerekmiyor şeyde.
Hayır, zaten nikah da talakta tek tarafın rızasıyla olur Kur'an-ı Kerim'de.
Tek taraf.
Ama bugünkü boşama sistemi Kur'an'a uygun bir sistem değildir.